Ahirete iman. Ahiret, bu dünyadan sonraki sonsuz hayattır. Yüce Allah, dünyayı geçici bir yer olarak yaratmıştır. Bir gün gelecek, kıyamet kopacak. Dağlar, gökler, yerler paramparça olacak. Sonra Allah'ın emriyle bütün insanlar yeniden diriltilecek. Herkes mahşer denilen büyük bir meydanda toplanacak ve yeni bir hayat başlayacak. İşte bu ahiret hayatıdır. Sonu olmayan ebedi bir alem. Kur'an-ı Kerim'de, Peygamberimizin hadislerinde ve bütün peygamberlerin sözlerinde bu gerçek açıkça bildirilmiştir. Alemleri yoktan var eden Allah için insanları tekrar diriltmek elbette çok kolaydır. Göklerdeki sayısız yıldızları yaratan kudret, ahireti de yaratmaya elbette kadirdir. Biz Müslümanlar ahiret gününe, cennet ve cehennemin varlığına inanırız. Bu iman bizi kötülükten uzaklaştırır, kalbimize huzur verir ve ebedi kurtuluşa ulaştırır.